Başkan, Cemil Meriç Okulu gündemde. Bugün de bir eylem yapıldı. Oradaki durum nedir? Sizin değerlendirmeniz nelerdir?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz okula giremedik bugün. Yani buradan İl Milli Eğitim Müdürü'ne seslenmek istiyorum. Yani bir öğretmen, ben 30 yıllık öğretmenim, hayatımda ilk kez bir okulun giriş kapısından dahi, bahçe kapısından dahi giremedik. Saat 9'dan itibaren okulda bir polis kontrolünün olduğu, bir polis yığınağının olduğu bilgisi bize geldi. Okula gittik. Okula giremedik. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne de ulaşamadık. İl Milli Eğitim Müdürü bizim telefonlarımızı açmıyor. Ben Engin Bey ile görüştüm. Adapazarı İlçe Milli Eğitim Müdürü. Kendisine teşekkür ediyorum buradan. Sağ olsun ilgilendi. Polisin oradan okuldan çekilmesini uygun olmadığını rica ettik. Fakat ben biraz önce okuldan ayrıldığımda hala polis oradaydı. Çocukların eylemleri, protesto gösterileri sona ermişti. Çocuklar derse gitmişlerdi. Fakat hala polis oradaydı. Ben de oradan yani çocuklar derse girince ayrılmak durumunda kaldım. Artık orada kalmama gerek kalmadı.
Çocukların talebi ne?
Söyleyeceğim hemen. Öncelikle buradan İl Milli Eğitim Müdürü'ne, yani kendisinin orada olması gerekirdi. İl Milli Eğitim Müdürü böyle bir günde okulda bir olağan dışı durum var. Kendisi olmadığı gibi telefonlarına bakmıyor. Bizim telefonlarımızı açmıyor. Bilgi alamıyoruz. Yani liseye polisin girmiş olması kabul edilemez. Bu ancak totaliter toplumlarda olur. Yani Coşkun Bey'i burada görevine davet ediyorum. İl müdürü Milli Eğitim'in başında olsun. Öğretmen okula giremedim bugün. Ben öğretmenim. İlk defa bir okula giremedim bugün. Ayrıca ben de sendikanın şube başkanıyım. Sendikal çalışmaları engellemek anayasal bir suçtur. Bununla ilgili de hem Milli Eğitim görevlileri hem de emniyet görevlileri hakkında hukuki süreci başlatacağımızı da bildirmek isterim. Dönersek en son doğrudan biz alınmadık. Başka sendika yöneticisi arkadaşlarım da vardı. Sadece ben değildim. Haksızlık etmiş olmayayım. Onlar da aynı şekilde biz polis marifetiyle bugün Cemil Meriç Sosyal Bilimler Lisesi'ne sokulmadık.
Sakarya Milletvekilimiz devamsızlık yapan öğrencilere 100 bin lira karşılığında böyle bir imtiyaz tanındığını söylemişti. Ondan sonra olaylar böyle gelişmeye başladı.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Arkamdaki panoyu görüyorsun. Uygulamalı okul meselesi. Şimdi oradaki şimdi tabii şunu söyleyeyim başta. Yani dün Sayın Milletvekilinin verdiği soru önergesinde başkaca başlıklar vardı. Onlar çok daha ciddi iddialar, çok daha gerçek iddialar. Tabii basın para meselesini hemen ön plana çıkarttı. Biraz haber değeri olduğu için, belki magazin değeri olduğu için ama tabii bu şöyle. Önce şunu söyleyeyim. Oradaki okul yöneticisi arkadaş doğrudan oraya kadrolaşma niteliğinde getirilmiş bir yönetici. Liyakatsız ve okul yönetme becerisi sınırlı olan, çok da o okulu yönetebilecek kapasite olmayan bir öğretmen, bir yönetici. Hal böyle olunca çeşitli hatalar yaptı ve onun sonucu bu para mevzu. Yoksa hayatın olağan akışına aykırı. Yani öyle 100 bin lira kimse devamsızlık için para vermez. Kimse de o para istenmez yani. O söylemişse bile bir başka şaka olsun söyledi, ironi olarak söyledi de boşboğazlık yaptı. Onu bilemiyorum.
Fakat buradaki asıl sorun şu. Biz bu okul müdüresiyle ilgili zaten rahatsızlıkları biliyoruz. Birkaç gün önce basın açıklamasında da aynı şeyi söyledim. Burada bir sendikal baskı vardı. İktidara yakın sendikaya örgütlenme yapmak için oranın temsilcisi gibi çalışan bir okul müdüresinden bahsediyoruz. Diğer sendika üyesi öğretmenleri tehdit eden, baskı eden, baskıyla istifa ettiren ve önümüzdeki yıl işte bu proje okul atamaları da var, takvimiyle biliyor. Diyor ki iktidara yakın yetkili sendika üyesi olmayan öğretmenler bu okula çalışamayacak diye baskı kuran bir okul müdüresiydi. Zaten biz bununla ilgili bir rahatsızlığımız vardı, bir girişimlerimiz olmuştu. Öğrencilerle olan kısımda işte bu söz konusu para meselesine ilişkin kısımda asıl turnike meselesi. Bu arkadaş okul girişine ve yemekhanelere turnike koyuyor ve öğrencilere kart satmaya kalkışıyor. Diyor ki kart basacaksınız turnike, öyle geçeceksiniz. Öğrenciler diyor ki ne alakası var? Kendi okulumuza niye parayla girelim? Mesele bu. Sonra da bugün öğrencilerin eylem protesto sonrası çocuklar bir açıklama yaptılar. Oradan öğrendik biz de. Oradaki 100 bin lira meselesi de orada. İşte bu turnikelerin parasını ödeyememiş. Okula bağış bulursanız sizin devamsızlığınızı silerim gibi bir laf etmiş. 100 bin lira meselesi de oradan kaynaklanıyor. Çocuklar daha detaylı şeyler anlatıyor. Bu dediğim gibi yani başka bir maksatla, ne maksatla söylüyor veya o ortaya çıkar. 100 bin lirayı ben dediğim gibi hayatın gerçeğine uygun değil onu. Öyle bir para verilmez devamsızlık için. Alsa da zaten okulun hesapları incelenir, müdüre hanımın hesapları incelenir, o ortaya çıkar.
Soruşturma da var zaten.
Var zaten. Asıl buradaki konu bir okul yöneticisinin okul girişlerine, yemekhane girişlerine turnike koyması ve çocukları paralı geçişe zorlamasıdır. Bu gücü nereden alıyor? Bu pervasızlığı nereden alıyor? Bunu arkasını kimler kolluyor? Sendika baskısı yapmıştır. İktidara yakın sendikaya üye olmayan öğretmenleri işte bu proje okulu atamalarında sizi bu okula görevlendirmem, sizi okuldan uzaklaştırırım diye tehdit etmesidir. Yani bu okul müdürlerinin böyle insanların okul müdürü yani yetersiz, liyakatsiz, sadece kadrolaşma maksatlı yöneticilerin okullarda görevlendirilmesi asıl büyük sorundur. Yine çocukların açıklamasından öğrendiğimiz bugün basın mensupları oradaydı, çekmişlerdir mutlaka. Bu turnikeleri protesto etmek için anladığım kadarıyla yemekhaneye ve yurtlara çocuklar bayrak asmışlar. İşte durumu protesto ediyor. Bu bayrakları da işte mevzuata uygun değil diye bayrakları indirmiş okul yönetimi. Bugünkü çocukların tepkisi de bu bayrak indirmesine karşı yapılmış.
Kart ücreti ne kadar talep edilmiş bilginiz var mı?
400 lira 500 lira diye aldık bilgiyi öğrencilerden.
Aylık olarak.
Aylık olarak 400 lira 500 lira gibi rakamlar istemiş çocuklardan kartla geçiş için.
Kaç öğrenci var toplam ortalama?
Okulun mevcudunu bilemiyorum açıkçası. Öğreniriz ama ciddi rakamlara ulaşmak mümkün tabii oradan. Ama tabii öğrenciler bu konuya tepki göstermişler. Kimse kart falan almamış.
Siz sendika olarak tabii yakın takip ediyorsunuz bu gelişmeleri.
Evet, ediyoruz. Özellikle bu proje okulları meselesinde sendikal baskıdan kaynaklı zaten projeksiyonumuzun olduğu bir okuldu orası. Geçen gün basın toplantısında da bildirmiştim bir okulun müdüresi böyle diye. Bugün bizden bağımsız başka bir olayla gündeme gelmiş olması da bir anlamda iddiaları güçlendiriyor.
Şimdi proje okulu dediğiniz iktidara yakın kişiler mi? Yani öğretmenler mi orada veyahut da müdürler mi görevlendiriliyor?
Bu 2010'lu yılların başında hatırlarsınız. Beşiktaş Anadolu Lisesi gibi, Kadıköy Anadolu Lisesi gibi, İzmir Atatürk Lisesi gibi, Ankara Atatürk Anadolu Lisesi gibi köklü okulların, kültürel mirası olan, geleceği olan, devamlı olan okulların oradaki okulun kültürüyle özdeşleşmiş öğretmenleri, köklü öğretmenlerini oradan çıkartmak ve kadrolaşmaya yönelik bir çalışması olmuştu iktidarın. Fakat bu hem bizim sendikaların hem Mezunlar Derneği'nin çeşitli örgütlerin hem hukuki hem fiili mücadeleleriyle geri püskürtülmüştü. Sonra bunu bir anlamda kılıfına uydurmak için, bir anlamda mevzuat altına almak için bu proje okulu meselesini gündemleştirdiler ve bu okulları proje okulu haline geldiler. Sonra da bu okulun öğretmenlerinin belirlenmesinin bakanlığın uhdesine, normal atama takvimini değil, bakanlığın uhdesinde bir ara bir sınavla sınavda başarılı olan öğretmenleri alacağız gibi bir uygulama yapıldıysa da daha sonra da tamamen idarenin takdirine bırakılan, tamamen okul yöneticilerinin, il milli eğitim yöneticilerinin yaptığı listeler üzerinden yapılan atamaya dönüştü ve bugün artık orada doğrudan iktidarın kendi işte bahsettiğim sendikaya yakınlığından doğru kurdukları listeler atama yapılıyor. Orada öğretmenlik yapan arkadaşlar da mağdur ediliyor. Buradaki hem hangi okulun niçin, hangi gerekçeyle ve hangi ölçülerle, kriterlerle uygulama okulu yapıldı da sorunlu, tartışmalı halde bu okullara hangi öğretmenlerin hangi kriterlerle, hangi ölçeklerle atama yapıldığı da oldukça sorunlu ve tartışmalı.
Proje okulu Sakarya'da kaç tane oldu?
Benim bildiğim 10 kadar var. Şimdi tam olarak saymak gerekirse fen liseleri var. İşte 3-4 tane fen lisesi var. İmam Hatip var. Satso Ticaret Meslek Lisesi var. 8-10 okul civarında. Tam sayıyı bakmak lazım. İlçelerdeki okulları tam bilmediğim için sayıyı yanlış bir şey söylemeyeyim.
Sakarya genel olarak 10 tane.
10 civarında evet söyleyebiliriz. Cevat Ayhan Fen Lisesi'nde en ciddi öğretmen mağduriyeti orada yaşanıyor. 11 öğretmen bize gelen bilgiye göre orada mağdur edilmiş durumda. İşte en gözde okullardan şurada bir ay, işte 1,5 ay kadar kaldı üniversite sınavına.
En gözde okullardan bir tanesi.
İkinci yazılılar başlayacak, yazılı takvimi başlıyor. Tam bu sırada bu atamanın yapılmış olması da son derece pedagojik açıdan uygunsuzdur. Şimdi bu öğretmenlerin Bu şartlarda derse girip verimli ders işlemlerini konuşmak çok mümkün değil ne yazık ki.
Hem eğitim öğretim dönemi bitmeden akşam Cumhurbaşkanı da açıkladı, 25 bin öğretmen ataması yapılacak. Yani bu aslında normal ara dönemlerde olmuyor muydu? Yaz dönemlerinde oluyordu aslında bunlar normalde.
Ya şöyle, o takvim şimdi başlıyor. Yani Cumhurbaşkanı söylediği atama takvimi yine Temmuz ayında yapılır o muhtemelen ilk atama. Bir takvim başlatıyor, başvuruları alıyor vesaire. İşte mülakat dönemleri vesaire hazırlanıyor. Ondan sonra yapılıyor. Yani bugün alacağız dediği takvim başlaması. Tam olarak bilmiyorum tabii açıklamanın içeriğini. Sadece Cumhurbaşkanı açıklaması var. Sosyal medyada gördük.
Evet.
Yani takvimin nasıl işleteceğiyle ilişkin herhangi bir açıklama bakanlıktan henüz yayınlanmadı. O yüzden de bilemiyoruz.
Teşekkür ederim.